Gecenin karanlığını bölen tehirli bir tren daha kalkıyor şehrimden sana. Özlemini harf harf satırlara döküp yine sana yol oluyor gözlerim. Sana gelirken geçtiğim her bir kasabaya bana kattığın umutların bir dirhemini bağışlıyorum. Sen anlatmaya yeltendikçe sözcükler yetim, mürekkep öksüz kalıyor. Biliyorum ki gözlerinin değmediği her yer kara kış, fırtına, boran, yüzünün geçmediği her bir coğrafya kısır ve kurak. Ellerinden süzülmemiş her bir harf devrik cümleye mahkum. Sesinin vurmadığı her bir kıyı toprağa karışmaya yeminli. Dudaklarında ıslanmamış her bir şarkı yetim ve ketum. Seni özledikçe daha fazla büyüyorsun yüreğimde. Bir gecede adını memleketimin mutluluk başkenti yapıyorum. Gülüşünü yetim ve öksüz çocukların gözlerine güneş diye seriyorum her sabah ezanında. Ve ne zaman, ve ne zaman kekem olsa çocukluğum ve ne zaman diz çöktürülse bir avuç umudum, sesinin varlığına koşar yarı uykulu, yarı tok mutluluğum. Zaman bizi çoktan es geçse de bir bavul dolusu umutlarınla bir vapur iskelesinde beni bekle. Ben tam zamanında hayatı sevda geçe bir nihavent şarkısının notasında sana gülümsüyor olacağım sevgili. Sana gülümsüyor olacağım.